Tarotloji'den Lün hepinize yeni yıllar diler. Bugün iş ve ekonomi açılımımızı benimle ilerleteceğiz. Öncelikle bir deste seç. İlk desteği açıyorum. İlk olarak iş açılımımızla başlıyoruz. Öncelikle bu kişi geçmiş iş hayatında tam olarak ne yapacağını bilmiyormuş. Yani belirli kaldığım noktalar olduğunu düşünüyorum kısmındaymış. Ancak şu an aslında gayet ilerlediği güzel bir yola çıkmış. Ve yani buna bir erkek yardımcı olmuş olabilir. Bir erkek yardımıyla bu şu anki işine ya da kariyerinin ilerleyen kısmına güzel bir yolculuk başlatmış. Şu anda aslında biraz cimri davranıyor olabilir. Yani şöyle ki kazandığı paraları biraz daha elinde tutup devam etmeye çalışıyor olabilir. Yani bazen para harcandıkça çoğalır ancak bu kişi şu an bunun bilincinde değil. Bence bunun bilincinde olmalı. Şu an top zirvesini yaşıyor. Gayet iyi. Gayet tepede. Ancak tutunduğu şeyleri bırakma zamanı gelebilir bazen ki aslında sonunda da bu oluyor. Yani ne kadar çok cimriliğe takılırsan, ne kadar çok elindekilere odaklanırsan kendini bu kadar çabuk düşüşte bulacaksın gibi. Yani şu anki aslında bu kadar kartların iyi gelmesine karşın tutunduğumuz şeyler bizi dibe çekebiliyor. Sonuç olarak da gelecek kartı bize bunu gösteriyor. Olmayan şeylere ne kadar çok kapılırsan olan şeyleri o kadar çok göremezsin. Ve kendi maddi yeterliğini de göremezsin bu durumda. Bu da seni daha çok çabalamaya, daha çok çabalamada seni kötülüğe itecektir. Daha çok karmaşıklığa itecektir. Yani yapman gereken şey, elinde varsa bunun bilincinde ol. Kötüye değil, aksine iyiye odaklan ve bu kadar çok sıkıntıya düşme. Şimdi sıra geldi ortadaki destemize.
Şimdi şöyle. Ortadaki kartı seçen kişi. Tam tamamlandım, bir işi yapıyorum, başarıyorum derken düştüğün ikilemler seni keskin ve biraz da ağrılı bir bitişe itmiş olabilir. Yani tam oldu dediğin anda bazı ikilemlerin seni bir anda yerle bir etmiş olabilir. Ancak bu yaşadığın bitişler sana şu an neler yaşatıyor? Daha iyileşmiş durumdasın. Kendinin farkına vardığın bir yoldasın. İyileşme yolundasın. Ama gidip de seni dibe çeken şeylere daha çok odaklanırsan daha yani psikolojik olarak da sıkıntılı olduğun durumlara itilebilirsin. Yani bence yapman gereken şey biraz beklemek. Yani biraz bekle, atağa düşme. Çünkü eğer ani ataklara girişirsen bu kadar çabuk geriye dönme olasılığın olacak. Yani şu an senin kendini iyileştirme ve bekleme zamanın. Kendi içine dönüp kendi şeytanlarını uyandırmamalısın. Yapman gereken şey kendi şeytanlarını değil, aksine ışığını dinlemen olacaktır. Bir melek kartında ışığa git diye bir kart var. Bu tam olarak bunun karşılığı aslında. Ne kadar çok iyi düşüneceksen bu iyi seni karşılayacak. Kendi şeytanlarına hiçbir zaman yenilme. İyi düşün, iyi olsun. Kaba tabirle. Şöyle peki ne olacak? Bir şeyler yoluna girecek. Sonuçta şimdi kimin sözüydü hatırlamıyorum. En kötü gününü düşün, yine sabah olmadı mı diye. Yine sabah oldu. O yüzden kendinin farkına var. Bir kere sen bir kraliçesin ya da kralsın işte. Yani daha yüksek bir alandasın. Gidip de bunu kendi içinde yontma. Sonuçta o ilahi adalet her zaman gelecek ve seni bulacak. Belki bu işini bir kişi sebebiyle de kaybetmiş olabilirsin. Ama ya da bu her neyse bir projede olabilir. Ama bu ilahi adalet seni eninde sonunda bulacak. Herkesin uyandığı, herkesin doğruyu anladığı gün tekrar gelecek. Her şey yoluna girecek. Tam anlamıyla bu olacak. Sen bir kraliçesin ya da kralsın. Bunu unutma. Şimdi geldik üçüncü desteğe. Üçüncü ve son destemiz. İş ve kariyer konusunda. Bakalım bu kişi neler yaşamış geçmişinde.
Aa, ya hepimizin hayatında iniş çıkışı durumlar oluyor. Ama lütfen biraz kendimizin farkında olalım. Sen kendinin farkında olmazsan kimse senin farkında olmaz. Şöyle, yeni bir işe başlamışsın, adımını atmışsın. Bazı şeyler seni tam olarak tatmin etmemiş. Yani ben gerçekten bunu yapabiliyor muyum? Gerçekten bunun bilincinde miyim? Gibisinden bazı durumlara takılmışsın. Adımını atmışsın, işini eline almışsın, hala sorun ne? Yani sana bunu sorarım. Peki şu an ne yaşıyorsun? Şu an aslında o dengeyi de kurmuşsun. Yani bir şekilde devam ettiriyorsun işini. Gayet her şey yolunda. Aslında işini sevmeye başladığını da söyleyebilirim ama bu ikilemler neler? Bir kere adım atmaktan çekiniyorsun. Bulunduğun yeri kaybetme korkusu mu bilmiyorum ama o durumdan çekiniyor olabilirsin. Hiç çekinme, adımını at. Bir şeyler iyi olacak. İşini de sevdiğini düşünüyorum zaten. Alma verme dengesini kurduğun sürece, kendi değerini bildiğin sürece her şey yolunda. Ama gelecekte bazen ara ara sıkıntıya düşebilirsin. Ya yine böyle falan gibisinden acayip düşüncelerin olabilir. Ama bu kötü düşüncelere bir yol vereceksin. Artık bir şeyler geride kaldı. En de sonunda ben bunu yapacağım zaten. Ardından daha durgun bir döneme geçiş yapacaksın ve sonunda seni ermiş olarak görüyoruz burada. Yani artık bir şeylerin bilincinde, daha olgun, daha seviyeli, daha bir şeyleri idrak edip devam ettirebilen biri olarak Ocak ayında seni göreceğiz.